Merhabalar. Finans haberlerine hoş geldiniz. Yıl sonu enflasyon beklentisi %14,46'dan %15,64'e, yıl sonu dolar beklentisi ise 8,95'ten 8,99'a çıktı. Merkez Bankası reel sektör, finansal sektör temsilcileri ve profesyonellerden oluşan 56 katılımcıyla gerçekleştirdiği 2021 yılı Temmuz ayı piyasa katılımcıları anketini yayınladı. Buna göre yıl sonu dolar tahmini 8 Türk Lirası 99 kuruş, yıl sonu enflasyon tahmini ise %15,64'e yükseldi. Enflasyon beklentisi cari yıl sonu tüketici enflasyonu, TÜFE, beklentisi bir önceki anket döneminde %14,46 iken, bu anket döneminde %15,64'e yükseldi. 12 ay sonrası TÜFE beklentisi bir önceki anket döneminde %12,12 iken, bu anket döneminde %12,62 oldu. 24 ay sonrası TÜFE beklentisi ise aynı anket dönemlerinde sırasıyla %10,16 ve %10,43 olarak gerçekleşti. Cari yıl sonu dolar beklentisi bir önceki anket döneminde 8 Türk Lirası 95 kuruş iken, bu anket döneminde 8,99 TL'ye yükseldi. 12 ay sonrası dolar beklentisi ise bir önceki anket döneminde 9 Türk Lirası 23 kuruş iken, bu anket döneminde 9,34 TL'ye çıktı. Büyüme beklentisi 2021 yılı büyüme beklentisi bir önceki anket döneminde %4,9 iken bu anket döneminde %5,8 olarak gerçekleşti. 2022 yılı büyüme beklentisi ise bir önceki anket döneminde olduğu gibi bu anket döneminde de %4,0 oldu. Merkez Bankası kararı ne zaman, hangi gün açıklanacak? Merkez Bankası'nın 2021 yılı takviminde yer alan bilgilere göre PPK toplantısı 14 Temmuz'da gerçekleştirilecek. 14 Temmuz 2021 Çarşamba günü kararı duyurulmuş olacak.